Kamu çalışanlarının dört gözle beklediği haber geldi. Ramazan Bayramı tatili dokuz gün oldu. Detayları ise Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurdu.
Ramazan Bayramı tatili dokuz gün oldu. Kamu çalışanlarını ilgilendiren gelişmeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurdu.
Kamu çalışanlarımıza dokuz günlük rahatça değerlendirebilecekleri bir vakit verdi.
Milyonlarca çalışan ve öğrenciler başta olmak üzere toplumun büyük bölümünün yakından takip ettiği resmi tatil takvimi iki bin yirmi dördün ilk günü bir Ocak Pazartesi ile başladı. Yılbaşından sonraki ilk resmi tatil günleri Nisan'daki Ramazan Bayramı ile devam edecek. iki bin yirmi dört Ramazan Bayramı on Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba günü başlayacak ve on iki Nisan iki bin yirmi dört Cuma günü sona erecek. Resmi tatilin kaç gün olacağı merak konusuydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuya açıklık getirdi.
Kamu çalışanlarımızın on Nisan iki bin yirmi dört tarihinde başlayacak Ramazan Bayramı öncesindeki bir buçuk günlük sürede idari izinli sayılacakları kararımızı kamuoyumuzla paylaşmak istiyorum. Böylece salı günkü yarım günü ve pazartesi gününü bayram tatiline ekleyerek kamu çalışanlarımıza dokuz günlük rahatça değerlendirebilecekleri bir vakit verdi.
Bu kararla birlikte kamu çalışanları bayramda altı Nisan Cumartesi günü başlayıp on dört Nisan Pazar sona eren dokuz günlük tatil yapabilecek.